Bugün benimle tereyağı yapmaya var mısınız? Bana en çok sorduğunuz soru. Çiğ kaymaklardan tereyağını nasıl yapıyorsunuz? İşte bugün aşama aşama size bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi bir dolapta biriktirmiş olduğum çiğ kaymakları bunun içerisine koyacağım ve karıştıra karıştıra o kaymakları pişireceğiz. Sonrasında ince süzgeçten süzeceğiz ve e, onu mayalamaya bırakacağız. Mayalandıktan sonra da onu yayık makinesinde çıkartaraktan tereyağımızı elde etmiş olacağız. Bu birazcık aşama aşama bir video. Bana ortalama üç güne yayılacak ama siz bunu bu videonun devamında sırayla izlemiş olacaksınız. Önce videomu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoyu izlemeye devam edelim. Kaymak pişti. Gördüğünüz gibi böyle süt gibi bir kıvam oluyor. Ama bunun içerisinde pütürcükler var. Yani şöyle gösterebilirim. Bakın çok net gözüküyor ama şöyle pütürcükler var. Bu pütürcükleri süzmemiz gerekiyor. Süzmezsek tereyağını yıkarken çok zorlandığımız gibi tereyağı çıktıktan sonra da patır patır bir patlama olacak. O yüzden bu ince süt süzgecine bunu süzüyoruz. Bu işlemi sıcak yapmalıyız çünkü e, kaymak olmalı. Kaymak olması gerekiyor. O yüzden bu işlemi sıcak sıcak yapmalıyız. Ben bunu şöyle
Tereyağı yapımında üçüncü aşamadayız arkadaşlar. Artık kaymağımız hazır. Pişti. Dolapta beklettim ben. Ama isterseniz oda sıcaklığına geldikten sonra direkt yayık makinesine koyabilirsiniz. Ben işlerinden dolayı biraz dolapta beklettim. Bakın üç gün kadar bekledi dolapta. Şimdi artık şurada buzlu suyum hazır ve yayık makinenin içerisine koyaraktan tereyağımızı çıkartmaya başlıyoruz. Hadi gelin.